Merhaba arkadaşlar, ben Semra Çağatay. Başka bir videoda fiilde çatı konusuyla yine beraberiz. Evet, fiilde çatı ÖSYM tarafından sorularda özellikle öncül olarak da müstakil soru olarak da ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Şimdi konumuza bakalım arkadaşlar. Bakalım konumuz neymiş? Öncelikle şunu da belirtelim. Fiilde çatı konusu cümlenin ögeleriyle bağlantılı bir konu mudur? Evet. Cümlenin öğelerinde özellikle etken, edilgende gerçek ve gizli özne, sözde özne vesaireyi gördüğümüzde fiilde çatı konusuyla bağlantılı olduğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Bakalım çatı neymiş arkadaşlar? Çatı cümlede eylemin nesne alıp almamasına ya da öznenin eylemde bildirilen işle ilgili olarak gösterdiği özelliğe ne denir? Fiilde çatı denir. Yani şöyle diyelim. Fiilin özne ve nesneye göre aldığı durum nedir arkadaşlar? Fiilde çatıdır. Fiilimizin özne ve nesneye göre aldığı duruma ne diyeceğiz? Çatı diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir notumuz var. Çok da önemli bir not, bu soru olarak da geliyor. Dolayısıyla yüklemi eylem olmayan cümlelerde çatı özelliği ne yapılmaz arkadaşlar? Çatı özelliği ne yapılmaz? Aranmaz. Şöyle diyelim. Eğer sizin yükleminiz fiilse çatı özelliği çok rahatlıkla arayabilirsiniz. Cümlenin yüklemi isimse ne arayamazsınız? Çatı özelliği arayamazsınız. Örneklerimizden bakalım. En sevdiği şey resim yapmaktı. En sevdiği şey resim yapmaktı. Evet arkadaşlar bakın. Yapmak. Ne aldı? Ma, ış, mak. Eklerinden birini aldı. Öyle değil mi arkadaşlar? Yapmak. En sevdiği şey resim yapmaktı. Gördüğünüz gibi bu cümlede ne kullanılmış? İsim fiili kullanılmış. Peki ma, ış, mak ekini alan sözcükler cümlede ne kabul edilir arkadaşlar? Ne kabul edilir? İsim kabul edilir. O zaman bu cümlede çatı özelliği rahatlıkla arayabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, çatı özelliği ne yapamayız? Arayamayız. Elinde çok güzel çiçekler var. Var. Arkadaşlar bir şeyin var olması, elinizde bulunması anlamında. Burada da ne değil? Bakın bir yerden bir yere gitmek anlamındaki varmak olsaydı ne olurdu? Bir yerden bir yere gitmek anlamındaki varmak olsaydı ne olurdu? Fiil olurdu ama burada bir şeyin var olması. İsim cümlesi, dolayısıyla yine bu cümlede ne arayamazsınız? Çatı özelliği arayamazsınız. Yine nota dönelim. Bakın yüklem, eylem ya da fiil olmadıkça siz ne özelliği arayamıyorsunuz arkadaşlar? Çatı özelliğini yapamayacağız, arayamayacağız. Çok çocuk koşarak bize doğru geliyordu. Şimdi buraya bakalım. Gelmek, geliyor. Şimdiki zamanın hikayesi. Gördüğünüz gibi zaman eklerimizi de almış. Evet, ben fiilim diye buradayım, ben buradayım diye ne yapıyor? Fiilim ve buradayım diye bağırıyor. O zaman bu cümlede ne arayabilirsiniz? Çatı özelliği arayabilirsiniz. Anlatılanları büyük bir dikkatle dinledi, dinledi yine. Zaman eki almış fiilimiz. Bu cümlede de ne özelliği arayabilirsiniz? Çatı özelliği arayabilirsiniz. Şimdi çatı konusu fiilin özne ve nesneye göre aldığı durum mudur? Evet. Çatı özelliğini bilmeniz gereken, çatı özelliğini özellikle isim cümlelerinde arayamıyoruz. Fiil cümlelerinde ne olarak arıyoruz?
Etken, edilgen, geçişli, geçişsiz, oldurgan diye bu özelliklerle ne yapıyoruz? Fiil cümlelerinde çatı özelliğini arıyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar, eylemin çatısına bakalım. Şimdi eylemleri çatısı bakımından ikiye ayıracağız. Şimdi etken çatı, edilgen çatı, dönüşlü, işteş, öznesine göre çatımız, nesnesine göre ise arkadaşlar geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen olmak üzere ne yapacak? Dörde ayrılacak. Şimdi bize o zaman aşağıdakilerin hangisinde öznesine göre fiil çatısı farklı derse etken, edilgen, dönüşlü, işteşe bakacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği nesneye göre farklıdır derse neye bakacağız? Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen. Ama bir şey söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ÖSYM sorularını incelediğimizde ÖSYM sorularında aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte çatı özelliği farklıdır? Şimdi bu tarz bir soru gelirse çatı özelliği farklıdır derse özneye göre çatıya bakacağız önce arkadaşlar. Özneye göre çatıya bakacağız. Ne diyeceğiz? Etken mi? Edilgen mi? Buna bakacağız. ÖSYM bize aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı özelliği farklıdır derse etken edilgen bakacağız. Buradan bir ayrıma gidemiyorsam o zaman neye bakacağım? Nesnesine. Nesnesine göre neye bakacağım arkadaşım? Geçişli mi? Geçişsiz mi? Ne yapacağız? Buna bakacağız. Bu soru kalıbı önemli. ÖSYM sorularında özellikle kullanacağınız çatı sorularında kullanacağınız soru kalıbı bu. Size öznesine göre sorarsa etken edilgen ayrımına gideceksiniz. Nesnesine göre sorarsa da geçişli geçişsiz ayrımına ne yapacaksınız? Gideceksiniz. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, öznesine göre çatı. Evet, öznesine göre çatımız nedir? Etken. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu etken çatıda gerçek özne vardır. Eylem, eylemi yapan özne ben buradayım. Gerçekten bu eylemi ben yaptım ve birebir cümlede yapılan işi üstleniyorum şeklinde ne yapar? Görev yapar. Yüklemde belirtilen eylemi öznenin kendisi yapıyorsa bu tür eylemlere etken eylem, özneye de ne denirdi arkadaşlar? Gerçek özne denir. Bakalım çocuk yaramazlık yapan küçük kardeşini dövdü. Dövdü yüklem. Kim dövdü? Çocuk arkadaşlar. Dövme eylemini birebir yapan gerçek öznemiz var. Gerçek öznemiz varsa bizim çatımız nedir arkadaşım? Bizim çatımız nedir? Etken çatıdır. Bulutlar ağır ağır geçti üzerimizden. Geçti yüklem. Peki ağır ağır üzerimizden geçen ne? Bulutlar, gördüğünüz gibi ne var? Gerçek öznemiz var. Dün gece aniden kar yağdı. Yağdı yüklem. Ne yağdı? Ne yağdı? Yağan ne?
Evet, gerçek öznem var. O zaman ne diyorum? Etken çatı diyorum. Kuşlar gün batmadan yuvalarına dönüyordu. Dönüyordu yüklem. Dönüyordu yüklem. Kim dönüyordu? Ne dönüyordu? Bakın kimi insanlar için kullanıyoruz öznenin sorularını. Hatırlayalım. Öznenin soruları nelerdi arkadaşlar? Ne ve kim soruları. Kimi insanlar için, neyi ise cansızlar için ne yapıyorduk? Kullanıyor idik. Şimdi kuşlar gün batmadan yuvalarına dönüyordu. Dönüyordu yüklem. Dönen ne? Kuşlar. Ünlü şair daha çok aşk şiirleri yazıyormuş. Yazıyormuş yüklem. Yazan kim? Yazan kim? Ünlü şair. Gördüğünüz gibi karşımıza ne olarak geliyor arkadaşlar? Karşımıza ne olarak geliyor? Özne olarak geliyor. O zaman etken çatı mıdır? Evet. Etken çatı mıdır? Evet. Şu kalemi tekrar alalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çatı karşımıza ne olarak geldi? Yazıyormuş yüklem. Kim yazıyormuş? Ünlü şair. Etken çatı olarak geldi. Evet, yüklemde belirtilen eylemi, yüklemde belirtilen eylemi. Öznenin kendisi yapıyorsa bu tür eylemleri ne diyoruz? Etken çatı mı diyoruz arkadaşlar? Evet. Şimdi diğer bir slaytımıza bakalım. Edilgen. Arkadaşlar edilgen çatıda kesinlikle bilmeniz gereken neydi? Sözde öznemiz vardır arkadaşlar. Edilgen çatıda ne vardır? Sözde özne vardır. Edilgen eylemin yüklem olduğu cümlelerde özne, bakın çok önemli, yüklemde bildirilen işi yapmaz. Yani özne gibi cümlede bildirilen işi yapmaz. Başkasının yaptığı işten ne yapar arkadaşlar? Etkilenir. Zaten sözde öznenin tanımında da vardı hatırlıyorsanız. Öznenin yaptığı gerçek işi sahiplenen, etkilenen nesne ne durumuna geçiyordu? Özne durumuna geçiyordu. Edilgen eylem L ve N çatı eklerini alıyor ve L ve N çatı eklerinin de aynı zamanda yapım eki olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Fiilden fiil yapım eklerimizdir. Evet, L ve N çatı eklerini alıyor ve cümleye başkası tarafından yapılma anlamı katıyor arkadaşlar. Bakın, edilgen çatının olduğu cümlelerde sözde özne var. Sözde öznemiz L ve N çatı eklerini alıyor ve cümleye başkası tarafından yapılma, başkası tarafından etkilenilme anlamı katıyor mu? Katıyor. Burası dikkat. Hatta sözde öznemizi nasıl buluyorduk biz? Hatırlayın. Bulaşıkları yıkadım dediğimizde kim yıkadı? Ben yıkadım. Gerçek özne. Bulaşıklar yıkandı dediğimde de ne oluyordu? Bulaşıklar yıkandı dediğimde de ne oluyor? Yıkandı. Kim yıkadı belli mi? Belli değil ama yıkanan ne, bulaşıklar ne oluyordu? Sözde özne olarak karşımıza geliyordu arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Küçük kardeş yaramazlık yaptığı için dövüldü. Bakın burada özne işi yapan öge değil, başkasının yaptığı işten etkilenen öge durumunda dövüldü yüklem. Peki kim dövdü?
Dövülen kim? Küçük kardeş. Peki bu eylemi kim yaptı belli mi? Yok. Dolayısıyla bu cümlede gerçek özne değil ne vardır arkadaşlar? Sözde özne vardır. Sınıfımıza yeni bir başkan seçildi. Seçildi yüklem. Seçilen ne? Yeni bir başkan peki. Bu yeni başkanı kim seçti belli mi? Yeni başkanı kim seçti belli mi arkadaşlar? Belli değil. Okulumuza yeni bir bilgisayar alınmış. Alınmış yüklem. Alınan ne? Yeni bir bilgisayar ama kim aldı belli mi? Kim aldı belli mi? Belli değil. Bayram öncesi caddeler güzelce temizlendi. Temizlendi yüklem. Temizlenen ne? Caddeler. Peki bu eylemi diğerlerinde yaptığımız gibi soralım. Kim temizledi belli mi? Belli değil. Yollar geçen sene yollar asfaltlandı. Asfaltlandı yüklem. Asfaltlanan ne? Yollar. Peki kim asfaltladı belli mi? Belli değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim cümlelerde olduğu gibi eğer cümlelere kimin yaptığı belli olmama anlamında soru işareti katıyorsanız orada ne vardır? Sözde özneniz vardır. Bunu bir daha söyleyelim. Evet. Eğer cümlede eylemi kimin tarafından yapıldığı belli değilse, eylemin kimin tarafından yapıldığı belli değilse bu cümlelerde ne vardır? Sözde özne vardır. Dönüşlü fiil arkadaşlar. Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Gerçek öznemiz var. Etken çatı gibi kabul ama dönüşlü olması için gerçek öznenin bir de bundan ne yapması lazım? Bir de bundan ne yapması lazım arkadaş? Etkilenmesi lazım. Şimdi yüklemde belirtilen eylemi hem yapıyor hem de yaptığı bu eylemden etkileniyorsa bu tür eylemlere ne denir arkadaşlar? Dönüşlü eylem denir. Bakın önemli bir kural. Etken çatıyla lütfen karıştırmayın çünkü etken çatıda her ikisinde de gerçek özne var. Yalnız dönüşlü olabilmesi için mutlaka eylemin bundan ne yapması lazım? Eylemin bundan ne yapması lazım? Etkilenmesi lazım. O zaman gerçek öznemiz eylemi hem yapıp hem bundan etkileniyorsa nasıl bir çatıdır bu? Dönüşlü çatıdır. Bir önemli ayrım da şudur. Arkadaşlar dönüşlü eylemlerde de edilgen eylemler gibi L ve N çatı eklerini alıyor. Biraz önce sözde öznede hatırlıyorsanız edilgende de L ve N çatı eklerinden bahsetmiştik. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şimdi L ve N ekini alan sözcük, L ve N ekini alan sözcükte gerçek özne varsa dönüşlü, L ve N eki çatı ekini alan sözcükte sözde özne varsa nedir o? Edilgen. Ayrımı özneden bulacağız arkadaşlar. Her ikisinde de L ve N çatı eki olur. Gerçek özne varsa dönüşlü, L, N ekini alan çatıda sözde özne varsa nedir? Sözde özne varsa edilgendir. Evet, dönüşlü eylemin yüklem olduğu cümlede kendi kendine yapma anlamı vardır.
Dönüşlü fiillerde özne gerçek öznedir. Evet, tanımda da söylemiştik. Öznemiz gerçek özne, yalnız bu gerçek öznenin işten ne yapması lazım? Mutlaka ve mutlaka ne yapması lazım? Etkilenmesi lazım. Bakalım örneğimize. Çocuk yaptığı hata nedeniyle dövündü. Şimdi çocuk yaptığı hata nedeniyle dövündüğünde peki bundan etkilenen ben mi olurum, çocuğun kendisi mi olur? Tabii ki çocuğun kendisi olur. Gördüğünüz gibi bu cümlede çocuk dövünme işini kendisinin yaptığını ve bu işten yine kendisinin etkilendiğini söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedir? Dönüşlü çatıdır. Sınavı kazanamadığımı duyunca çok sevindim. Sınavı kazandığımı duyunca çok sevindim. Şimdi buraya bakalım. Sınavı kazandığımı duyunca çok sevindim. Sevindim yüklem. Kim sevindi? Ben sevindim. Bakın bu cümlede peki sevmekten sevinmek, bakın N çatı eki var mı? Sınavı kazandığımı duyunca çok sevindim, var. Hem özne var hem de LN çatı ekini almış, dönüşlü müdür? Evet. Babam uzun yıllar çalıştığı iş yerinden ayrıldı. Şimdi ayırmaktan ayrılmak, LN çatı ekini almış. Peki babanız uzun süre çalıştığı iş yerinden ayrılırsa bundan yine kim etkilenir? Babanız değil mi? Hem eylemi yapar hem de bundan ne yapar? Etkilenir. Sarsıntıyı duyunca hemen telefona sarıldı. Sarmak, sarılmak arkadaşlar. Sarmaktan sarılmak. Eylemden yine öznenin kendisi etkilendi. Dedesi her zaman madalyasıyla övünürdü. Evet, övmek, övünmek arkadaşlar. Övünürdükten kim? Dedesi. Bundan ne yapıyor yine? Etkileniyor. Gördüğünüz gibi gerçek özne var. Gerçek özne bir de bundan ne yapacak arkadaşlar? Gerçek özne bir de bundan ne yapacak? Etkilenecek. Şimdi notumuza bakalım. Edilgen eylem ve dönüşlü eylem aynı eklerde oluşturulduğunda ne yapılabilir? Karıştırılabilir. Biraz önce bir önceki slaytta da bahsetmiştik. Çünkü her ikisi de N ve N çatı eklerini alıyor. Doğru mudur? Evet. Her ikisi de L ve N çatı eklerini alıyor. O zaman nasıl karıştıracağız hocam? Şuna bakacağız. Edilgen çatılı eylemlerin öznesi sözlü öznedir. Yani eylemi gerçekleştiren belli değildir. Hatta biz ne koyuyorduk onlara? Sözlü öznenin olduğu yere soru işareti. Dönüşlü fiillerin öznesi ise nedir arkadaşım? Gerçek öznedir. Yani eylemi gerçekleştiren öznenin kendisidir. Yine aynı kapıya çıkıyor. O zaman şöyle yapalım. Gerçek öznemiz varsa L ve N çatı eklerini alıyorsa ne diyeceğim ona ben? Dönüşlü diyeceğim. Sözlü öznemiz var. L ve N çatı eklerini alıyorsa da ben ona ne diyeceğim arkadaşım? Ben ona ne diyeceğim? Edilgen çatı diyeceğim. İkisinin ayrımını bu şekilde ne yapabiliriz? Görebiliriz. Şimdi onu aramadığım için bana çok kırılmış. Bakın bu cümlede kırılma eylemi öznenin kendisi yapmış ve yaptığı işten yine kim etkilenmiş? Öznenin. Nereden anlıyorum hocam? Kırma, kırılmak. Bakın etkilenme ekini yapan ekler L ve N çatı ekleri. Yani yüklem nedir? Dönüşlü eylem. Gerçek özne var ve gerçek özne bundan ne yaptı? Etkilendi. Peki öğrenciler bahçedeyken sınıfın camı kırılmış. Kırılmış yüklem. Kırılan ne? Sınıfın camı. Peki kim kırdı?
Bakın sözlü öznemiz var. Eylemi kim yaptığı belli değil. Bu cümlede ise bildirilen kırılma eylemini öznenin kendisi değil bir başkası yapmış. Dolayısıyla sözlü özne var, ne çatılıdır? Edilgen çatılıdır. Bakın kırılmış ve kırılmış. Her iki cümlede de kırılmışı kullandık. Ama burada gerçek özne olduğu için ne oldu? Dönüşlü oldu. Burada da sözlü özne olduğu için ne oldu? Arkadaşlar edilgen çatı olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Şimdi etken, edilgen, dönüşlü. Dördüncüsü işteş arkadaşlar. Çok önemli iki anlamı var. En başta onu belirtelim. İki anlam katacak cümleye. Ya birliktelik ya da karşılıklılık anlamı. Yapılması için birden fazla öznenin gerektiği eylemlerdir. İşteş çatılı eylemler şey çatı ekini alır arkadaşlar. Şey çatı ekini alır. Bazı fiillerde ise kök olarak şey eki vardır. Lütfen bunları ne yapmayalım? Karıştırmayalım. Bunlarda da işteşlik özelliği olan fiiller var mı? Var. Çocuk arkadaşıyla yok yere dövüştü. Evet, dövmek, dövüşmek arkadaşlar. Kuşlar her bir yana uçuşuyordu. Bakın uçuşmak. Yine işteş fiillerimizden midir? Dövüşmek için. Bakın dövüşmek için, uçuşmak için, dövüşmek için karşılıklı, uçuşmak için ise ne lazım? Birliktelik anlamı lazım. İşteş eylemler öznelerin işi yapma durumuna göre ikiye ayrılıyor. Biraz önce söylemiştik. Bakalım arkadaşlar. İşteş, karşılıklı işteş. Demek ki bu eylemi yapabilmek için karşılıklı olabilmek lazım. Onunla 2 yıl önce tanıştık. Tanışmak eylemi için. Tanımaktan tanışmak. Yine yapım eki olduğunda bir daha belirtelim. Derste bu konuyu tartıştık arkadaşlar. Tartışmak eylemi. Onunla en son geçen hafta görüştük. Görmek, görüşmek. Dedesiyle her ay mektuplaşıyor. Gördüğünüz gibi mektuptan mektuplaşmak. İşte bu eylemleri tanımak, tartışmak, görüşmek, mektuplaşmak eylemi için ne olmak lazım arkadaşlar? Karşılıklı olmak lazım. Peki birlikteler hocam, birlikte yapılması gereken fiiller neler? Hemen bakıyoruz birlikte yapılması gerekene de. Aynı işi birlikte yapma anlamı taşırlar arkadaşlar. Öğretmenin anlattığı fıkraya bütün sınıf gülüştü. Gülmekten gülüşmek. Evet, insanların karşılıklı olmasına gerek yok. Hep birlikte yapılması yeterli. Kuşlar köyümüzün üzerinde uçuyor. Uçmak, uçuşmak arkadaşlar birlikte yapılıyor. Çocuklar heyecanla denize koşuştular. Karşılıklı yapılmaz zaten. Birlikte yapılır. Koşmak, koşuşmak. Bir arabaya doluştuk. Hepimiz küçücük bir arabaya doluştuk. Dolmak, doluşmak aynı şekilde. Yolcular havalimanında bekleşiyorlardı. Bekleşmek arkadaşlar. Yine nedir? Birlikte yapılan işteş fiillerimden biridir.
Şimdi buraya kadar kısa bir özet yapalım. Eğer cümlede gerçek öznemiz varsa etken, gerçek öznemiz var ve bundan etkileniyorsa dönüşlü, sözlü öznemiz varsa edilgen, bir eylem birlikte veya karşılıklı yapılıyorsa da nedir o? İşleyiş fiildir. Şimdi nesnesine göre fiiller arkadaşlar. Nesnesine göre fiillerden birincisi geçişli fiiller. Nesnesi olan ya da nesne alabilen eylemlere ne denir arkadaşlar? Geçişli eylem denir. Peki hemen hatırlayalım. Peki biz nesneyi neyle buluyorduk arkadaşlar? Nesneyi neyi, kimi ve ne sorularıyla buluyorduk. Yalnız dikkat! Ne sorusu birinci kez sorulduğunda neyin cevabı? Özne. Ne sorusu ikinci kez sorulduğunda neyin cevabı? Nesnenin. O zaman şöyle demiştik. Özneyi bulacağız, cebimize koyacağız. Özneyi bulduktan sonra tekrar ne sorusunu sorabiliyorsak nedir o? Nesnedir. O zaman geçişli eylemler nesne alabiliyor diyebiliriz. Ne, neyi, kimi sorularına ne yapacak? Cevap verecek. Ben bu kitabı okumuştum. Okumuştum yüklem. Neyi okumuştum? Bu kitabı bakın nesne ben okumuştum. Bahçedeki çiçekleri hep suladı. Suladı yüklem. Kim suladı? O suladı. Neyi suladı? Bahçedeki çiçekleri görüyorsunuz. Nesnemiz var. Belirtili nesne. Topladığı çiçekleri vazoya yerleştirdi. Yerleştirdi yüklem. Kim o neyi? Topladığı çiçekleri yine nesnem var. Geçişli. Babam pazar sabahları gazete alırdı. Alırdı yüklem. Kim? Gazete alırdı. Babam özne ne alırdı? Gazete nesne. Diploma törenine kuzenini de davet etti. Davet etti kim? O neyi davet etti? Kuzenini. Evet. Kuzenini. Ne oldu arkadaşlar? Nesne. Gördüğünüz gibi. O zaman bir cümlede nesne varsa geçişli diyebilir miyim? Çok rahatlıkla ne diyebilirim arkadaşlar? Geçişli diyebilirim. Geçişsize bakalım arkadaşlar. Nesne almayan eylemler, nesne almayan eylemler. O halde fiile sorulan ne, neyi, kimi sorularına ne yapmaz arkadaşlar? Cevap vermez. Nesne almayan fiillerdir, nesne alamayan fiillerdir. Geçişsiz eylemler bu sorulara ne yapmaz? Cevap vermez. Geçişsiz eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde de arkadaşlar herhangi bir nesne ne yapılmaz? Bulunmaz ve gösterilmez. Hemen bakalım onun anlattığı fıkraya hepimiz güldük. Bakın güldük yüklem. Kim güldü? Biz güldük. Arkadaşlar geçişli geçişsiz ayrımının daha kısa bir yolu var. Fiilin başına onu getirelim arkadaşlar. Onu güldük oluyor mu? Onu ya da onları güldük. Olmuyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. Fiili onu getirelim. Eğer fiil onu onları oluyorsa geçişlidir. Ha, yok hocam olmuyor dersem de nedir o? Nedir o? Geçişsizdir arkadaşlar. Babamla hafta sonları balık tutmaya gideriz. Gideriz yüklem. Kim gider? Biz gideriz. Onu gideriz. Ya da cümlede nesne olabilecek bir şey var mı? Yok. Dün gece televizyondaki film geç başladı. Başladı yüklem. Başlayan ne?
Televizyondaki film. Tamam. Onu başladı diyebiliyor muyum ama? Yok. Küçük kardeşim bugün erkenden uyandı. Uyandı yüklem. Uyanan kim? Küçük kardeşim. Özne. Peki onu uyandı. Neyi uyandı? Kimi uyandı? Ne uyandı gibi bir şey var mı? Hayır. Hiçbirine cevap alamıyorum. O zaman nedir bu? Geçişsiz. Arkadaşlar fiilin başına onu getirelim. Fiilin başına onu getirdiğinizde oluyorsa geçişlidir. Olmuyorsa nedir arkadaşım? Geçişsizdir. Şimdi hocam geçişsiz. Tamam, kabul. Geçişliydi, geçişsiz. Peki oldurgan nedir? Oldurgan nedir? Arkadaşlar biraz önce gördüğünüz geçişsiz fiilleri siz geçişli hale getirirseniz nedir o? Oldurgandır. Geçişsiz iken peki hangi eklere ihtiyacım var? R, T ve tır ekleri. Evet, geçişsizken R, T, tır eklerinden uygun olanını alarak geçişli hale getirilen eylemlere ne denir? Oldurgan denir. Şimdi eylem geçişsiz. Geçişsiz bir eylemi hangi eklerle getiriyorum? R, T ve tır ekleriyle ne yapıyorum? Geçişli yapıyorum. Ha. Sonradan mı geçişlidir hocam? Evet, sonradan geçişli. Geçişsiz iken R, T, tır eklerinden uygun olanını alarak geçişli hale gelen eylemlere ne denir? Oldurgan denir. Hemen bakalım, hemen bakalım. Komik hareketleriyle hepimizi güldürdü. Şimdi dır ekini kaldıralım arkadaşlar. Onu güldü. Olmuyor bakın. Dırı getirelim. Onu güldürdü. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki eylem en başta geçişsizken sonradan mı geçişli olmuş? Evet. Şimdi geçişsiz eylemlerimizi geçişli yapalım. Yani ne yapalım? Olduralım. Oldurgan yapalım. Dolmak, onu dolmak olmuyor arkadaşlar. Peki onu dolmak, bakın dır getirdim. Onu doldurmak. Onu ağlamak oluyor mu? Olmuyor. Peki onu ağlamak, onu ağlatmak oluyor mu? Oluyor. Onu düşmek oluyor mu? Olmuyor. Peki onu düşürmek oluyor mu? Oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldurgan fiillerde de ne var? Oldurgan fiillerde geçişsiz fiili ne yapıyorsunuz? Geçişle getiriyorsunuz. Başta geçişsiz ama sonradan geçişli midir? Evet, sonradan geçişlidir arkadaşlar. Peki ÖSYM'nin bir sorusunda vardı. Yemeğini bir an önce bitirdi. Şimdi bitirdi. Oldurgan mıdır? Oldurgandır. Hemen tırı kaldıralım. Onu bitti. Bakın onu bitti ne yapmadı? Olmadı. Onu bitti, onu bitirdi. O zaman şöyle yapacağız. Bir fiilin oldurgan olup olmadığında RT tireklerini çekelim bakalım. Geçişli mi geçişsiz mi? Yoksa RT tirekleriyle mi geçişli yapılmış? Bu önemli bir ayrımı yapabilir. Olabilir. Mesela onu doldu olmaz ama onu doldurdu. Onu ağladı olmaz ama onu ağlattı. Onu düştü olmaz ama onu düşürdü gibi. Fiilin ilk haline RT tır almadan önceki haline bakarsak ayrımı kolaylıkla çözebilir miyiz? Çözebiliriz. Şimdi arkadaşlar sonuncu Ettirgen, diğer adıyla katmerli geçişli diye tabir de kullanılıyor. Katmerli geçişli. Şimdi eyleminiz geçişli, siz onu ne yapıyorsunuz? Daha da geçişli yapıyorsunuz arkadaşlar. Geçişliyken R, T, tır eklerinden uygun olanını alarak tekrar geçişli yapılan eylemlere ne denir? Ettirgen denir. O zaman şöyle diyeceğiz. Basit. Yani yapmamız gereken şu. Eylemin ilk hali mesela geçişli, sonraki halde yine ne oluyor? Geçişli oluyor. Bakalım yaşlı kadın askerdeki oğluna mektup yazdırdı. Hemen dıra bakalım, onu yazdı oluyor mu? Oluyor. Onu yazdı, onu yazdırdı. Evet, o zaman sözcüğün ilk hali de geçişli, fiilin ikinci hali de mi geçişli? Evet, çünkü ettirgende ne vardır arkadaşlar? Bir de çok önemli bir kural. İşi başkasına yaptırma anlamı vardır. Bakın, eğer bir fiili R, T, T, hiç uğraşmadan hocam ben direkt bulabilirim diyorsanız cümledeki anlamı şudur. Eylem ne yapılır? Bir başkasına yaptırılır. Aklınızda kalması gereken en önemli not bu. Özellikle ettirgenler ettiriyorsunuz, başkasına yaptırıyorsunuz. Mesela mektup yazdı demiyor bakın. Mektup yazdırdı, eylemi başkasına yaptırdı. Evet, geçişsiz eylemler ve ettirgen eylemler arkadaşlar. Geçişli eylemler ve ettirgen eylemler. Onu açtı, oluyor, onu açtırdı, oluyor. Onu okudu, oluyor, onu okuttu, oluyor. Onu duydu, onu duyurdu. Yalnız dikkat edin, dikkat edin. Geçişlilerde işi başkasına yaptırma anlamı yoktu ama buraya gelen R, T ve tır ekleri ne yaptı? İşi başkasına yapma anlamı kattırdı arkadaşlar. Önemli nokta bu mudur? Budur. Şuna dikkat edeceksiniz. Ettirgende geçişli olan eylem bir daha geçişli yapılır. Geçişli eylem ne yapılır arkadaşlar? Evet, bir daha ne yapılır? Geçişli yapılır. Şimdi şöyle bir geri gelelim ve cümlenin ögelerinde özellikle söylemek istediğimiz konuya şöyle bir toparlayıp bitirelim. Şimdi eylemleri çatısı bakımından iki gruba ayırdık. Dersimizin özet noktasında çatı özelliğini, şuradan kalemimizi alalım. Çatı özelliğini özellikle nerede arayacağız çatı özelliğini? Çatı özelliğini nerede arayacağız? Fiil cümlelerinde arayacağız. Hocam peki çatı özelliği isim cümlelerinde aranmaz mı? Aranmaz. Bakın böyle bir soru kalıbı da var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranabilir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği arayamıyorsanız o cümle ne cümlesidir arkadaşım? O cümle isim cümlesidir. Çatı özelliği arayabiliyorsanız ne cümlesidir o? İsim cümlesidir. Şimdi buradan başka bir soru kalıbımız daha var. Size ÖSYM aşağıdaki fiillerden hangisi çatısı bakımından farklı diye bir soru sorarsa arkadaşlar, çatısı bakımından farklı diye bir soru sorarsa ne yapacağız? Şimdi öncelikle çatı özelliğini İlk önce nerede arayacağız? Öznede arayacağız. Ve öznede şu ayrıma gideceğiz. Direkt etken mi, edilgen mi? Şimdi burada her beşi de etken ya da beşi de edilgen. Hocam bir ayrıma gidemedik. Özneye göre çatıya göre bir ayrıma gidemedik. O zaman neye gideceğiz? Nesneye göre çatıya gideceğiz arkadaşlar. Burada da yapmanız gereken sadece geçişli ve geçişsiz ayrımına bakmanız. Bakın size çatı özelliği sorulduğunda ilk bakmanız gereken özneye göre çatı etken mi edilgen mi? Nesneye göre bakmanız gereken ise özne bulunmadıktan sonra. İkinci özelliğimizde bakacağız. O da geçişli geçişsiz. Geçişli geçişsiz ayrımını da söyledik arkadaşlar. Bir fiilin başına onu getirdiğimizde oluyorsa geçişli, olmuyorsa nedir? Geçişsizdir. Evet, gelebilecek soru kalıbımız bu. Fiilde çatı konusu öncül olarak da gelebilir, müstakil bir soru olarak da gelebilir. Ve karşınıza gelirse çok daha rahatlıkla yapacağınıza ne yapıyoruz? İnanıyoruz arkadaşlar. Evet. Çatı özelliğini isim cümlelerde aramıyoruz, fiil cümlelerinde arıyoruz. Özneye göre çatıyı da etken edilgen, nesneye göre çatıyı da geçişli geçişsiz ayrımına göre ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde, bir sonraki slaytta tekrar ne yapalım? Görüşmek üzere. Evet, bununla ilgili siz videoyu izledikten sonra ÖSYM'nin çıkmış sorularını araştırıp çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ya da final kitaplarımızdan direkt fiilde çatı konusuyla ilgili sorularımızı ne yapalım? Çözelim. Ve bu konuda umarım size yardımcı olmuşuzdur. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.